Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Tarım Kredi Kooperatif Market yeni hafta kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, 21 Nisan akşamına kadar geçerli olacak ürünler. İlk sırada Tarım Kredi Altın Filiz Çay 3 kilogramlık paket 529 lira. Peros markasından sıvı çamaşır deterjanı çeşitleri. Renkliler ya da siyahlar için ayrı ayrı 3 litrelik seçenekler 130 lira. Marmara Birlik sade zeytin ezmesi var. 175 gramlık kavanoz 40 lira. Cem'den kırma yeşil zeytin olacak. 400 gramlık cam kavanoz 80 lira. Solo'dan tuvalet kağıdı var. Bambu katkılı ürün 40'lı paket 230 lira. Tarım Kredi kendi markasından tatlı biber salçası 650 gramlık kavanoz 57,50. Doktor Oetker Restorante Mini pizza var. 4 tane 150 gramlık kutu 209 lira. Tarım Kredi kendi markasında süzme çiçek balı var. 450 gramlık kavanoz 100 lira. Tarsüt'ten tam yağlı kaşar peyniri 1 kilogramlık paket 289 lira. Tarım Kredi'den ısıl işlem görmüş dana parmak sucuk olacak 300 gramlık kutu 149 lira. Yeşil mercimek de yine Tarım Kredi'den 1 kilogramlık paket 58 lira. Duru'dan duş sabunu çeşitleri olacak. 4 tane 150 gramlık paketler 100 lira. Beypiliç, Banvit, Erpiliç gibi markalardan tavuk baget çeşitleri kilogram fiyatı 99 lira. Donuk pişmiş dana döner çeşitleri de var. Konet ya da Anket marka 250 gramlık seçenekler 115 lira. Tarım Kredi %13 fındıklı kakaolu fındık kreması 700 gramlık kavanoz 110 lira. Tarım Kredi'den tam yağlı kaymaksız yoğurt var. 1,5 kilogramlık kova 60 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Tatlı üzüm pekmezi de olacak 800 gramlık yine Tarım Kredi markasından 175 lira. Tarım Kredi makarna çeşitleri de var. 500 gramlık seçenekler 18 lira. Elit marka sıvı krem çeşitleri var banyo için, mutfak için. 750 mililitrelik seçenekler 30 lira. Kuru yemiş çeşitlerinde çiğ badem ya da kavrulmuş badem 170 gramlık paketler 90 lira. Tarım Kredi yarım yağlı süt 1 litrelik kutu 29 lira. Sarıyer'den gazlı içecek çeşitleri gazoz, portakal ya da kola 2,5 litre her biri 39 lira.
Şalgam suyu çeşitleri de var. Acılı ya da acısız seçenekler 1 litrelik şişeler 22,50. Tarım Kredi'den gofret çeşitleri kakaolu vanilyalı 200 gram her biri 25 lira. Eti Burçak bisküvi var 393 gramlık paket 43 lira. Eti Nero kakaolu kremalı bisküvi 300 gram 40 lira. Evet arkadaşlar, Tarım Kredi Kooperatif Market 21 Nisan akşamına kadar geçerli ürünleri inceledik. Diğer marketler için takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.